Evet, merhaba değerli dostlar. Bugün de 40 tekne oyma dut, kısa sap bağlama, üzeri fişmenli Almanya'ya Hülya Kırdemir ablamıza hayırlı uğurlu olsun. Ablam güle güle kullan. Rabbim yolunu bahtını açık etsin inşallah. Döşüne vura vura eskidilsin. Uğur şöyle bir göster bir bağlamayı, şöyle bir göster kardeşim. Evet şöyle. Çal. Uğur kardeşim de denemesini yapıyor. Gönlüne kurban olurum.
Eline emeğine sağlık abi.
Eyvallah.